Birkaç kelime ben söylemek isterim hakkında ama.
Sayın Valim, değerli protokol, çok kıymetli İstiklal Spor Kulüp Başkanım, çok değerli yönetim kurulu üyeleri, hepinize çok samimi duygularımı selamlamak istiyorum. Depremden çıktık, çok büyük bir e, Maraş olarak çok büyük sıkıntılar yaşadık. Bunun içerisinde İstiklal Spor olarak bir nevi bir moral kaynağı bulduk, moral oldu. İstiklal Spor bir vizyondur. Burada, bugün burada olmamızın sebebi bu vizyonun bir parçası olmak. Verilen emeğe, verilen desteğe, verilen gayrete biz destekleyerek bu spor kulübünü daha ileriye taşımak. Neticede bu Maraş'ın kulübü, Maraş'ın sorunu. Bizler burada büyüdük, burada doğduk. Bu Maraş'a iş adamları olarak borcumuz var. Yapmamız gereken şeyler var. Bütün sponsor olan iş insanlarına da buradan hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Gelecek sezonda da inşallah inanıyorum ki İstiklal Spor en iyi yerlere gidecek ve hepimizin yüzünü güldürecek, emeklerimizi zayi etmeyecektir. Bu projenin mimarı olarak tekrar Gaffar Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Efendim şimdi formalarını almak üzere Bertex İnşaat ve Markası Otel Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Gök'ü kürsüye davetimi arz ederim. Buyursunlar efendim.